Çok değerli takipçileri, ben Zöhre. Bugün sizlere OSFO bakımıyla geldim. OSFO bakımı tamamen aklımızdaki soru işaretlerine net cevaplar veren, aklımızdaki kişinin aklındaki soru işaretlerine de en net bir şekilde cevap veren ve bu süreçte ne yapıyor, ne yapacak, olası adımı nedir, olası düşüncesi nedir, planı nedir ve bizim bu süreçte nasıl davranmamız gerektiğini bize en doğru bir şekilde gösteren bir fal türüdür. Ondan önce kısa bir duyuru yapmak isterim ki sabah 9 gece 3 saatler arasında aktif randevularımız verilmektedir. Ama hemen doluyor. Siz de hiç zaman kaybetmeden yerinizi alın derim. Bakalım aklımdaki kişi şu anda anlık olarak duygu ve düşüncelerin nelerdir? Ve olası süreçteki adımın, planın nedir? Kolektifimin niyetine, niyetinizi alın. Aklınızdaki kişiye şöyle söyleyebilirim ki, ilişki içerisindeyken çok özgüvenli davranmış bir insan olarak geliyor. Kendisinden ödün vermeyen, özgüveni çok yüksek ve böyle tam olarak bir olgunlaşmamış bir insanla berabermişsiniz ilişki içerisindeyken. Ama aslında bu geçirdiğiniz ayrılık, bu aranızda olan iletişim kopukluğu tamamen sizin hayrınıza olan bir ayrılıkmış. Bir iletişim kopukluğuymuş. Ben burada şunu görüyorum ki aslında burada net bir bitiş yok. Sadece askıda kalan konuşmalar, havada kalan konuşmalar ve tamamlanmamış konuşmalar var olarak gösteriyor bize. Ve şöyle de söyleyebilirim ki ilişki içerisindeyken siz de kendinize o kadar çok fedakarlık ve ödün vermişsiniz ki bu yüzden aklınızdaki kişi böyle hani sizin bir şeyleri yapmanıza alışmış, sizin arayı bulmanıza alışmış, arayı yumuşatmanıza alışmış. O yüzden şu anda diyor ki ben aslında ilişkide çok böyle boş davrandım. Ben ilişkide emek vermedim. Çünkü benim yerime her şeyi yapan bir karşı taraf vardı. Ve şu anda duygu ve düşüncelerine baktığımda size karşı o kadar bir özlemi, o kadar bir sevgisi kabarmış bir halde ki size ulaşamıyor. Ulaşmak istese de aslında bu adımı kendisi atmak istemiyor. Siz adım atın diye resmen her yolu deniyor ve sizi kışkırtmaya çalışıyor. Özellikle baktığımda dörtlü vadelerde bir adım olacağı gözüküyor. Bu ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü, 4 gün sonra 4 hafta içerisinde bir adım. Sizi özlemesi bir yana, hissettiği sevgi bir yana ve bu sevgiyi bastırmaya çalıştıkça da etrafındaki herkes de kırıp dökmeye çalışıyor. Çünkü size karşı bir özlemi var, bunu bastıramıyor.
Asi davranışları, böyle tam olarak kendini bir boşlukta hissetme, salıverme, böyle hiçbir işe elinin gitmemesi. Sizin bu süreçte aslında yapmanız gereken tek şey sessizliğinizi korumak ve karşı taraftan adım beklemek. Çünkü eğer siz adım atarsanız tekrardan aynı senaryolar başa döner. O gider, siz ardından baka kalırsınız. O yüzden dörtlü vadelerdeki adımını bekleyin ve artık onun bir şeylere çaba harcamasına vesile olun. Çünkü baktığımda ilişkinin bütün yükü sizin üzerinizdeymiş. Şu anda size de baktığımda bir üzüntü içerisindesiniz. Sanki böyle bir tarafınızı kaybetmiş gibisiniz. Ama şöyle bir şey var ki bu ayrılık süresinde o kadar fazlasıyla ruh eşi olduğunuzu hissetmişsiniz ki aslında bu düşünceleriniz sizi yanıltmamış. Ve böyle çok kendinizi daha çok böyle iyileştirmeye, ben nerede yanlış yaptım ki diye düşünmeye çok fazlasıyla zamanınız olmuş. Ama söylediğim gibi dörtlü vadelerde bir adımı olacağı gözüküyor. Aldım kabul ettim demeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.